Hoş geldin Ezgi, nasılsın?
Hoş buldum hocam. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Nasılsın şu anda?
Şu anda ameliyatımın 10. günü. Yani 10 gün oldu ameliyat olalı.
Hı hı.
Çok daha iyiyim. Özellikle bulantı kusma endişelerim çok fazla vardı.
Hı hı.
Ancak şu an için çok şükür yok öyle bir durum.
Senin tanı ne zaman konulmuştu?
Hocam sıkıntılarım bir senedir devam ediyordu. Ancak tanım Mart ayında konuldu.
Hı hı.
Ama Urfa'da maalesef çok bir sonuç alamadım. Yani evet, tanı Urfa'da konuldu.
Tanı Urfa'da mı konuldu? Neyle koydular teşhisi?
BT anjiyografi.
BT anjiyografiyle. Sen ne iş yapıyorsun kendin?
Hemşireyim.
Hemşiresin. O yüzden birazcık işindesin, işe aşinasın.
Evet. Evet.
Ne şikayetlerin var dedik? Şöyle kısaca özetleyebilir misin?
Tabii. Hocam bulantı, kusma, safralı kusma, aç tok fark etmeksizin kusuyordum. Ama genelde yemeklerden sonra birkaç saat sonra yiyeceklerle karışık bir kusma oluyordu.
Hı hı. Kusmadan önce ne hissediyordun?
İnanılmaz bir dolgunluk, şişkinlik, gaz, safra tadı, ağzımda çok yoğun bir safra tadı vardı.
Hı hı.
Süt dahi içsem, yani yarım bardak süt bile içsem onu bile çıkarıyordum.
Çıkarıyordun.
Evet.
Peki sabahları kalktığında bir şey yemeden de kusuyor muydun?
Bazen ama genelde yiyordum ama hemen ardından çıkarıyordum.
Peki bu süreç içerisinde ne kadar kilo verdin?
20.
20 kiloya yakın verdin.
Evet.
Peki bu sürede sen bana ne oluyor, neyim diye merak etmedin mi tanı konulmadığı sürede?
Yani hocam çeşitli doktorlara gittim ancak bu tanı konulmadan önce çoğu doktor psikolojik olduğunu düşündü. İlaç tedavisine başladım. Yani kullanmama hiçbir şekilde sonuç alamadım. Gastrit diyen oldu, Helicobacter pylori'ye bağlayan oldu, reflü diyen oldu.
Hı hı. Hı hı. Onların tedavisini aldın.
Evet ama hocam bir sonuç alamadım çünkü safralı kusma çok rahatsız ediyordu beni.
Hı hı.
Hani
Haftada kaç kere kusuyordun?
hocam ilk zamanlarda haftada bir, haftada iki, son zamanlarda günde iki, üç, üçü bile buluyordu.
Bir kere kusar hale gelmiştin.
Evet, aynen.
Peki bu sürede çekilen tomografide SMA sendromu teşhisi konuldu.
Evet.
Konulunca ne hissettin?
Şaşırdım. Önce inanamadım çünkü ilk defa duyduğum bir hastalık. Araştırmaya girdim. Ancak hani nasıl diyeyim pek üstelemedim. Şikayetlerimin devam etmesi üzerine sizi buldum.
Hı hı.
Araştırdım. Yani bu hastalıkta bu sizin tecrübeli olduğunuzu bildiğim için size geldim.
Hı hı. Peki buraya geldikten sonraki süreçte ne hissettin?
Yani hocam çok korkum vardı. Zaten biraz endişeli, kaygılı biriyim ve bir senenin vermiş olduğu yoğun bir yorgunluk var. Bıkkınlık var. Ama beklediğim gibi olmadı. Çok daha iyi geçirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Hani şu anlık bu şekilde 10 gün olmasına rağmen. En azından kusmuyorum, bulantım. Tabii ki gaz şişkinliğim var. Bunların olacağını da söylemiştiniz bir süre daha. Ama onun dışında daha iyiyim.
Hı hı.
Yani iyiyim, mutluyum.
Eskiye göre iyisin yani. Ameliyat olduğuna pişman değilsin.
Eskiye göre iyi. Hayır, çünkü çok kötüydüm yani.
Çünkü bu ameliyattan sonra illa %100 başarı olacak diye bir kaide yok tabii ki.
Evet.
Hastalara da bunu söylüyoruz. O yüzden ameliyat sonrası hastanın memnun olmasını biz de seviniyoruz. Biz de mutlu oluyoruz.
Evet.
Şimdi sen memleketine gidiyorsun.
Evet, Urfa'ya döneceğim.
10-15 gün sonra bu kontrola geleceksin. Bu sürede nasıl besleneceğini zaten anlattık sana.
Evet.
Başka var mı senin merak ettiğin bir şey?
Yok hocam, şu an için hani size çok teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ederiz. İnşallah her şey gönlüne göre olur.
Elinize sağlık. İnşallah.
Şöyle bir an önce bir 3-5 kilo alırsın, kendine gelirsin.
Tabii ki.
Ondan sonra her şey daha kolay olur.
Evet.
Çünkü aynı zamanda böbreklerini de sıkıştırıyor bu damar.
Hı hı.
O yüzden kilo verdikçe bu daha kötüleşiyor. Bu olmasın diye bir an önce kilo alman lazım.
Evet. Tabii ki hocam, ne gerekiyorsa yapacağız. Teşekkür ederim.
Besleneceksin, gayet güzel hareket edeceksin. Çünkü şu anda geçişinde bir sorun yok. Gayet iyi geçiyor.
Evet.
O yüzden rahatız şu anda. Şöyle 10 gün sonra veya 15 gün sonra, çünkü sen şehir dışından geldiğin için ne zaman sana uygunsa gelebilirsin.
Hı hı. Evet.
Ama herhangi bir sıkıntında, ekstra beklenmedik bir durumda da her zaman bizimle irtibat halinde olabilirsin.
Hı hı.
Tamam.
Tabii ki hocam, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sana da annene de geçmiş olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Merhaba Serdar Hanım. Siz nasılsınız?
Merhaba hocam. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Ezgi'nin teyzesi.
Teyzesiyim.
Hoş geldiniz siz de.
Teşekkür ederim.
Bu süreç sizce nasıl geçti? Sizin açınızdan Ezgi'nin teşhisi, hastalığı, bu süreci teyzesi olunca siz de gözlemlemişsinizdir. Nasıl bu süreç yaşadınız?
Çok zorlu bir süreçti hocam. Yani yaşam kalitesi çok düşmüştü. Bayağı kötü günler geçirdi aslında. Ama ki sizi bulana kadar <laughs> sizin deneyiminize güvendik. Size çok güvendik. Gerçekten iyi ki yolumuz sizinle kesişti. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz.
Şu an çok şanslıyız. Ameliyat sonrası çok güzel süreç geçirdik. Zorluk yaşamadık, sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Beklediğimizin dışında daha da güzel geçti aslında. Öyle söyleyebilirim.
Ne güzel, buna sevindik. Peki bu süreçte tanı koymadan önceki süreçteki sıkıntılarından siz haberdar mıydınız? Siz de nasıl bir süreç yaşadı Ezgi o sürede?
Tabii ki, tabii ki haberdardım hocam. Çok zorluydu, çok kötüydü. Yani dediği gibi istifa etmesi, yemek kalitesi yani kesinlikle kötüydü. Yiyemiyordu. Yedikten sonra devamlı çıkarması vardı.
Hı hı.
Halsizlik, bitkinlik.
Peki teşhis konulduğunu siz öğrendiğinde siz ne hissettiniz?
Ben Ezgi'ye çok güveniyordum hocam çünkü çok araştırmacı.
Hı hı.
Doğru adresteyiz, onu biliyoruz. O çok önemli. Mutluyuz hocam.
Evet.
Şu an biz çok mutluyuz.
Ezgi biraz pimpirikli böyle her şey, yani ameliyattan önce de olayları bin kere kafasında soran, sorgulayan böyle Yani ameliyatın isimlerini dahi oradaki yapılacağı cerrahi prosedürleri bile soran ilk kişiydi çünkü.
Pimpirikli. Evet hocam. Evet hocam, evet.
Çünkü diğerleri sadece SMA ameliyatı diye oluyorlar ama Ezgi oradaki yapılan işlemleri de tek tek biliyordu.
Hı hı. Çok araştırdı hocam.
O yüzden yani araştırdığı belli.
Evet, çok araştırdı gerçekten.
Her şey gönlünce olur inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, çok sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz. Ezgi'ye iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun hocam, çok teşekkürler.